Merhaba arkadaşlar, bugün üzücü bir haberim var. Doğru düzgün oyun yok. Bir, bir şeyler arıyorum vallahi, bulamıyorum. Hard ya benim bu oyunum değil mi bu? Ya benim oyunum, evet, bak Roblox Berkay iki bin on dört. Ya bak, hatta şey yapımcı kısmına gidelim. Bak hatta işte al. Aha. Bak benim Berkay oyunda Roblox Berkay iki bin on dört. E tamam tamam. E Aa, aklıma geldi şimdi. Yaptığım oyunları test edelim. Tamam. İlk oyunumuz Doors Roleplay. Benim yaptığım ilk oyundur kendisi. Ve kaç kez update görmüş bilmiyorum. Ama en son update ne zaman gelmiş ona bakmak istiyorum. Bu tarih okumayı tam unuttum ya. Dördüncü ay hangi aydı? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan altısında güncellenmiş. Şey bir, bir yirmi altı Ocak'ta da çıkmış oyun. Tamam, hadi başlayalım. Yaptığım en ilk oyundur. Vallahi çok şaşırdım. Friend Activity'de benim Car Drive G T oyunumun çıkması yüzde sıfır nokta sıfır sıfır. Ne oluyor? Bu ne? Easter Bunny. Bu ne? Bunlar ne? Easter egg. Azıcık oyun e, bunlar, bunlar Easter egg ki Easter egg hala bitmedi. İlk böyle teleport yerleri var. Kütüphaneye böyle teleport olabiliyoruz. Çakmak yakabiliyoruz. Şükür şibik. De benim yüzüm niye yok? Size bir soru soracağım. Oyunda benim yüzüm niye yok? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Hala niye? Envanterimde eşya var mı? Gami. Gami. Iıı! O ne? Ne oldu? Map dışına bu ne figür oldu? Oo ya. Otel, otel otel. Niye hiçbir yere gidemiyorum? Ee, şunu alacağım. Alamıyorum. Burayı reset mi çekeceğim? Kendim yaptığım oyunda soru soruyorum. Yok artık. Oh my god. Jake ne ara ekledim? Ice, Ice, Ice favorim. Ice, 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 yes. Allah ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? R, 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 S. S A. İyi, bu Ice'da çok güzel roleplay yapılır yani. Ice güzel olmuş. O O Ice'ın sesi geliyor. Ge, ge, Sıradaki oyunumuza geçelim artık. Evet, sıradaki oyunumuz Katil Seek. Oyunumuza geçelim. De geçemiyoruz ki. Ha sonunda geçebiliyoruz artık. Yine benim oyunum. Yine mi aynı ses? Hayır. Buradan böyle en baş olabiliyor. Seek'ler iki tane Seek'ten kaçıyor. Böyle dümdüz. Ama en çok beğendiğim bu. Arkadaşım da beğenmişti. Bu oyun çok güzel. Eğleniyorum. Eğleniyorum. Öldürünce ses mi çıkıyordu? Ben şu üstten. Ben şu Seek. Allah. De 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 de. Yok mu? Sıradaki oyuna aa, başım şişti. Sıradaki oyunumuz Katil Figür. New diyor bir de. Ya new değil ki. Yeni değil ki. Çok eski bu. Kalmış böyle. Hiç update yaşamadan. Katil Seek iki ne zaman gelecek ya? Allah, figür Library'de doğduk. Best Plate'in Best burada doğdum. Ama e e figür yok ki orada kütüphanede. O var. Figür dolaşıyor. Figür görsün ben. Bu nasıl ses? He, böyle bir yerde doğuyorsunuz işte. Sonra buradan geçiyorsunuz. Sizi library karşılıyor. Neyse, sıradaki oyuna geçelim. Şimdiki oyunumuz Super Hero Tycoon. Valla çok başarılı bir oyunumdur kendisi. Çok başarılı, inanılmaz başarılı bir oyunumdur kendisi. Ee, bakın. Şöyle çok güzel. Başlangıcı vardır. Yazıları bile var. Ama Game Pass'te alamıyor sorun. O sorunu hala düzeltemedim. Mapper'lar bir şey yaptılar falan yapıyor mu? He, çok güzel. De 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 de. Keşke müzik de koysaymışım. Ya çok sıkıldım. Şuradan bakacağız yıllayı paramıza. Aa, koy.
Böyle çok güzel bir Tycoon oyunudur. Oyuna siz de girmek istiyorsanız en videonun sonuna kadar izleyiniz. Videoyu niye doğ- doğru? He, doğru. Bu arada şey Car Drive G T'yi göstermeyeceğim çünkü yakında ben tabletteyim zaten. Tablet ve telefondan kapanacak çünkü arabalar tabletten ve telefondan, hatta şey konsoldan da sürünmüyor. Sadece bilgisayardan sürülüyor. İşte böyle normal sıradan düz Tycoon oyunlarından bu da. Ve videonun sonuna geldik. Şimdi oyunumuzdan çıkıyoruz. Evet, ana sayfaya giriyorsunuz. Friends A D D Friends'den. Tamam, şimdi hı. Burada Roblox Ber Ay Berkay iki bin on Berka U ne? Şu Berkay iki bin on dört diye aratıyorsunuz. Aha, çıktım. Bunu aşağı inip bir profil. Buradan da Creation sezon gerek biliyorsunuz. Video biter.